Büyük fikir. Sektördeki yepyeni fikirler burada buluşuyor. Yepyeni, sıra dışı, özgün fikirler. Tekstil makine ve teknoloji dünyasına yön veren fikirlerin buluşma noktası. I T M.
We are very impressed of the organization, so it's getting more and more professional, so it's really good, really good uh, exhibition.
Good fair, well organized also. Uh, you have to congratulate.
It's an international important uh, exhibition for us.
doksan dört ülke, elli dokuz bin ziyaretçi.
Turkey like the head of the textile markets.
I T M artık bir dünya markasıdır. Türkiye bir tekstil ülkesi. Tekstil ülkesinde de tekstil makinelerinin önemi gerçekten çok büyük.
From our point of view, it's a really important uh, exhibition and we stay every time here.
For us, is, uh, I would say, is the best platform here in Turkey.
Tekstilin teknolojiyle bütünleştiği ve büyük fikirlere dönüştüğü bir sahne. İki senede bir, tekstil makine ve teknoloji dünyasının süper güçlerini bir araya getiren bir organizasyon.
We are quite happy um, to be here.
I T M Fuarı dünya fuar listesinde bir marka olarak adını almıştır. Hem bizim tekstil sanayimiz için hem tekstil makine sektörümüz için vazgeçilmez olmuştur.
Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hem Türkiye hem de bölge için.
on üç salon, altmış dört ülke, bin iki yüz katılımcı, on binlerce ziyaretçi.
I T M is not anymore a local exhibition, it starts to become really an international exhibition.
I T M fuarının uzun yıllar emek verilmiş bir çalışmanın sonucu olarak ziyaretçisiyle, katılımcısıyla diğer önemli fuarların kalitesine ulaşmış bir dünya markası.
The exhibition is uh, representing what uh, the customer wants to see. I T M is a very good platform for us.
Tekstil makine ve teknolojileri alanında ilklere dokunmak, yeniliklere adım atmak, ürünlerinizi yedi kıtadan yüzlerce ülkeye tanıtmak, dünyanın dört bir yanına satış yapmak, katılımcı ve ziyaretçi sayısını her seferinde artıran I T M'in bir parçası olmak.
I T M fuarı zaten kendini ispat etmiş bir fuar. Genel değerlendirmem on üzerinden puanlama yaparsam on diyebilirim.
And it's always a pleasure to come to Istanbul for the I T M.
So it's always good. It's uh, like a big family. We will be definitely back in two years.
Geleceğe ulaşmak. Şimdiden. I T M. Bu büyük fikre ortak olmak ister misiniz? iki altı Haziran iki bin yirmi İstanbul'da buluşalım.